Gel bakalım. Sen şimdi önce şöyle bir otur. Merhaba arkadaşlar. Bebeğimin evde canı çok sıkıldı. Ben de onun için harika bir etkinlik düşündüm. Bugün biz bahçede balık tutacağız. <laughs> Al bakalım. Bu senin oltan. Ben de balıkları suya atayım. Tamamdır. Artık tuttuğun balıkları tekrar kovaya koyabilirsin. Hadi başlayalım. Rastgele. Gezdir oltayı, gezdir, gezdir, gezdir. Hop, onu kaçırdık. Bunu yakalayalım. Gel bakalım, gel, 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 gel. Hop, yakalayacağız, yakalayacağız. İşte yakaladık. Çok güzel kırmızı ve turuncu bir balık tuttuk. Hadi onu kovaya atalım. Devam edelim. Şu kırmızı benekli mor balığı tutsak ya. Aa, yakaladık işte. Çek, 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 çek. Aferin sana, o da doğru kovaya. Kaç tane balık tuttuk bir bakalım. Bir, iki. <laughs> Üçüncüsü de geldi galiba. Harika kırmızı bir balık. Sarı bir balık daha. Dört. Yeşil bir balık. Beş. Sen harika bir balıkçısın. <gasps> Kırmızı lacivert çizgili bir balık daha yakaladık. Onu da çekelim. Altı. Turuncu yedi. Bir turuncu daha sekiz. Bakın. Hiç balık kalmadı. Bütün balıklar kovada. Tebrik ederim, harika bir balıkçısın. Hoşça kalın. Bir daha yapalım mı? Peki.